Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber TikTok Hayat Hilesi 2 çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar TikTok'umuz böyle jelibon büyütme. Yani biz 24 saat bekleyemedik. Şöyle normal jelibonlarımızdan bir tanesi bu. Ben 3 tane yaptım. Şöyle büyümüş jelibonlarımız ise şu. Çok yumuşak. Genellikle diğerleri ben bir tane denemiştim, olmuştu arkadaşlar. Şöyle. Ay elime girmiyor. Çok büyük aslında. Rohat al tat.
Hı.
Güzel mi?
Güzel.
Şimdi ben de tam tadı. Ay. Bakın böyle elinden kayıyor. Tam oluşmamış. Biz 24 saat beklemedik. 5-6 saat falan bekledik. Şimdi diğerinde tadı. Güzel. Şimdi normalinin tadı. Normalinin tadı çok güzel ama normal diğerininki ise böyle tam tatsız.
Daha da.
Öyle.